Tercüman aracılığıyla gerçekleşen görüşmede Doktor Abdullah Zindani'ye zeytin, zeytin özü ve kanserle mücadelesinin anlatıldığı bir video gösterimi yapıldı. Türkiye'de Faruk Durukan'ın kanser hastalığıyla ilgili buluş ve çalışmalarını yakından takip ettiğini vurgulayan Zindani, kanserle mücadele eden en etkin ilacın Türkiye'de Faruk Durukan tarafından yapıldığını öğrendiğini ve bu nedenle kendisiyle tanışmak istediğini söyledi. Zindani, Faruk Durukan önemli çalışmalar yapmaktadır. Üretilen ilacı ülkemizde patentleyip satamıyoruz. Bu durum çok üzücüdür. Ben kanser hastalığıyla ilgili yaptığım araştırmalar kapsamında Türkiye'ye geldim ve misafirlikten dolayı çok da memnunum dedi. Faruk Durukan ise ilaç sektöründe dünya devi ülke olan İsviçre'ye dahi ilaç ham maddesi sattıklarının altını çizdi ve bir İslam ülkesi olan Yemen'den önemli bir bilim adamının Türkiye'ye gelerek kendisinden bilgi almasından dolayı gururlu olduğunu bildirdi.
Allah'ın yarattığı zeytin yaprağını oradan almış olduğumuz etken malzeme oloropindir. Biz oloropini kimse dünyada patent alamaz.
يعني هو الله سبحانه وتعالى خلق من ورق زيت الزيتون.
Onun için tıbbi bitkilerden elde edilen etken malzemeler patent alınamaz. Helsinki'den onay alması gerekiyor.
لازم هذا الهلسنكي يقول شنو قال جهاز.